Usulüne ilişkin bir problem yok. Hukukçu arkadaşlarımız bunu açıkladılar.
AK Parti yedinci olağan Büyük Kongre sonrasında yeniden AK Parti Genel Başkanı seçilen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında AK Parti Genel Merkez'de ilk toplantısını yapan M K Y K'da yeni görevler belirlendi. Yeni belirlenen görevlere göre AK Parti Genel Başkan Vekilliklerine Binali Yıldırım ve Numan Kurtulmuş getirilirken, Siyasi ve Hukuk İşleri Başkanı Hayati Yazıcı, Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir, Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, Tanıtım Medya Başkanı Hamza Dağ, Dış İlişkiler Başkanı Efkan Ala, Sosyal Politikalar Başkanı Jülide Sarıeroğlu, Halkla İlişkiler ve Sivil Toplum Başkanı Özlem Zengin, Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki, Ekonomi İşleri Başkanı Nurettin Canikli, Mali ve İdari İşler Başkanı Vedat Demiröz, Ar-Ge ve Eğitim Başkanı Mustafa Şen, İnsan Hakları Başkanı Leyla Şahin Usta, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Ömer İleri, Çevre Şehir ve Kültür Başkanı Çiğdem Karaaslan, Genel Sekreter Fatih Şahin, Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Naci Bostancı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilleri Mahir Ünal, Mustafa Elitaş, Bülent Turan, Emin Akbaşoğlu, Cahit Özkan, Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir, Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnan seçildi. Ömer Çelik yeniden AK Parti sözcüsü seçildi. AK Parti M K Y K toplantısının ardından Çelik önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine ilişkin yapılan eleştirilere cevap veren Ömer Çelik, egemen bir devlet olarak Türkiye bu hakkını kullanmıştır dedi.
Usulüne ilişkin bir problem yok. Hukukçu arkadaşlarımız bunu açıkladılar. Ayrıca burada önemli olan egemen bir devlet olarak Türkiye bu hakkını kullanmıştır. Hepimizin odaklanması gereken konu kadınların kazanımlarının daha çok nasıl artacağıdır. Kadına şiddetin önlenmesiyle ilgili daha çok ne yapacağımız e, konusudur. Kadınların kazanımlarının artması ya da kadına şiddetin önlenmesi politik bir tercih değildir. Ahlaki bir zorunluluktur. İyi niyetli olan bu eleştirilerin hepsine de saygı duyuyoruz. Çünkü eleştiri temel bir haktır ve eleştiri her zaman iyi niyetli, yapıcı eleştiri her zaman muhataplarına yol gösterir.
AK Parti sözcüsü Çelik, kadına karşı şiddetle taviz vermeden sonuna kadar mücadele edeceklerini vurguladı.
Kadını bu şiddete, şiddetten korumanın insanlığı koruma vazifesi olduğunun farkındayız ve kadına karşı şiddetle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Tavizsiz bir şekilde mücadele edeceğiz. Sıfır toleransla mücadele edeceğiz.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye'nin Fransa seçimlerine müdahale edebileceği iddiasında bulunmasına ilişkin sorulan bir soruyu yanıtlayan Çelik, hiç kimsenin seçimlerine karışmak gibi bir arzumuz olamaz ifadesini kullandı.
Sayın Macron'un bu geçmişteki üslubunu bırakarak bu video konferansta ortaya koyduğu yaklaşımı doğrusu hepimiz çok olumlu bulmuştuk. O çizginin devam etmesini arzu ederiz. Seçimlere müdahaleyle ilgili herhangi bir devlet bir başka devleti suçluyorsa ortaya somut bir kanıt koysun.
Ben böyle tahmin ediyorum, böyle düşünüyorum, böyle değerlendiriyorum gibisinden bir yaklaşımın diplomatik dilde ve teamülde yeri yoktur. Umarız bu ifadeyi düzeltirler. Bizim hiç kimsenin iç işlerine, seçimlerine karışmak gibi bir e, arzumuz söz konusu olamaz.